Yorumlar vardı ama bunun seçim sürecinde nasıl olacağı beklendi ve sonunda da Trabzonspor kararını verdi. Başkan İbrahim Hacı Osmanoğlu Yıldırım Demirören'i destekleyeceğiz deyince istifalar üst üste geldi ve önce Ahmet Emre Turan istifa etti. Ardından Köksal Sadıklar istifasını verdi ve sonrasında da bazı yöneticiler istifa ettiklerini yakınlarına söylüyor ama bunlar netleşmedi. Ömer Demir'in ismi geçiyor. Yine baktığınız zaman birkaç yönetici daha var. Onların isimleri de istifa edecek şeklinde geçiyor. Bunlar da yine daha önce İbrahim Hacı Osmanoğlu döneminde önemli görevleri olan yöneticilerdi. Tabii bu süreç gerçekten sevgili Fatih, Trabzonspor camiasını bir hayli yaraladı. Çünkü yapılan yorumlar sadece seçim üzerine değil. Başkan İbrahim Hacı Osmanoğlu biliyorsunuz bundan önceki Futbol Federasyonu seçiminde Yıldırım Demirören'e kürsüden çok ağır sözler söylemiş ve o süreçte Yıldırım Demirören'i hemen hemen her zaman eleştirmişti. İşte bunun üzerine Yıldırım Demirören'i desteklemesi, Haluk Ulusoy'un Trabzonlu olması ve ona destek vermemesi camiada adeta tepkiye yol açtı ve bu nedenle de işte yöneticiler ikisi istifa etti. Başta da dediğim gibi 4 yöneticinin daha istifa edeceği konuşuluyor ama henüz resmi bir şey yok. Dediğim gibi şu anda bu olaydan dolayı işler bir hayli karıştı. Transferler durdu. Oysa Ersun Yanal İstanbul'a gelmişti ve sportif direktör Süleyman Hurma'yla bir toplantıya girdiler. Toplantı